Kripto Expert kanalından herkese selamlar dostlar. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bu videoda görmüş olduğunuz gibi M E X Global hakkında önemli bir etkinlik bulunmakta. Bunu sizlere aktaracağım. Yakın zamanda M E X borsası dört adet C Z fan token'ını listeledi dostlar. Bu listelenen fan tokenlar ile ilgili güzel bir etkinlik başlattılar. Alım satım madenciliği denmekte. Yani kısacası bu listelenen dört adet fan token'ı siz alım satım yaparak çeşitli ödüller kazanabileceksiniz. Görmüş olduğunuz gibi on dört Aralık'ta hepsi belli bir saatte listelendi. Mantıklı olarak hepsini tek bir saatte listelemediler. Bu linke videonun açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Burada fan tokenların detaylı açıklamaları bulunmakta. Arsenal fan token'ı kırk milyon adet toplam arzı bulunmaktaymış. Monaco fan token toplam adeti on milyon adet. Barcelona fan token'ı toplam arzı otuz dokuz milyon dokuz yüz altmış binmiş. Ve Aston Villa fan token'ı görmüş olduğunuz gibi toplam arzı on milyon adetmiş. Bu linkten fan tokenlar hakkında detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz. Telegram vesaire her şeyine buradan katılabilirsiniz dostlar. Hemen altına geldiğimizde Dünya serisi birinci tur dört tokenlı alım satım madenciliği. M E X her biri listelenecek dört token için alım satım madenciliği havuzunu başlatacaktır. Kullanıcılar C Z token madenciliği yapmak için bu listelenen dört adet fan token'ını alım satım yapabilirler. Henüz bu birinci tur dostlar. Bunun ikinci vesaire üçüncü turları da olacak. Bildiğiniz gibi C Z fan tokenları oldukça fazla. Sırayla yavaş yavaş hepsi büyük ihtimal M E X'e gelecektir. Tek yapmanız gereken bu listelenen dört adet coin'i alım satım yapmak. Girip detaylı bir şekilde burayı inceleyebilirsiniz. Ayrıyeten M E X Global'in Telegram vesaire Twitter adreslerini de takip etmeyi unutmayın. Şöyle bir bakacak olursak C Z anlık sıfır nokta on dört sent. Açıkçası Bitcoin'e bağlı olarak güzel düşme ve güzel yükselme yaşamakta. Hemen fan tokenlara göz atacak olursak ilk fan token'ımız görmüş olduğunuz gibi Arsenal fan token'ı on dört Aralık'ta listelendi ve stabil bir şekilde ilerlemekte. Anlık olarak değeri bir nokta yetmiş altı sent. Monaco fan token'ı görmüş olduğunuz gibi listelendikten sonra güzel bir burada yükselme yakalamış ve bir dolar elli altı sente kadar güzel bir yükselme yaşamış. Anlık olarak ise bir dolar civarında. Barcelona fan token görmüş olduğunuz gibi güzel bir yükselme yakalamış. Listelenen dört adet fan token içinde en değerlisi bu dostlar. Barcelona token anlık üç nokta yetmiş sent civarında.
Ve son olarak da Aston Villa token'ı anlık sıfır nokta yetmiş iki centte. Maalesef bir düşme söz konusu. Bu listelenen dört adet fan token'ın yükselip düşmesi bir habere bakmakta dostlar. Önemli bir transfer olur vesaire veya maç olur, kazanırlar. O zaman fiyatları yükselmekte. Tabi kaybederlerse vesaire olumsuz bir şey olursa da düşecektir. Bu videoda sizlere M E X C Global'de güzel bir etkinliği tanıttım dostlar. Bu etkinliği kaçıracaklar için ikinci ve üçüncü tur etkinlikleri olacaktır. Takipte kalmayı unutmayın. Videonun açıklama kısmından da bu linke ulaşabilirsiniz. Detaylı bir şekilde girip inceleyebilirsiniz. Umarım videoyu beğenip kanalımıza abone olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.